9. soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisi tesniye değildir? Tesniye nedir arkadaşlar? Tesniye ikil demek. İkil, yani Arapçada biliyorsunuz tekil var. Tekil var, ikil var ve çoğul var. Türkçedeki gibi sadece tekil ve çoğullar yok. Aynı zamanda ikil denilen bir kavram söz konusu. Peki ikil nasıl yapılıyordu? İkil arkadaşlar merfu, mansup ve mecrur halleri vardı. Tıpkı bütün kelimelerin olduğu gibi, yani tekiller içinde bunlar söz konusu, çoğullar içinde söz konusu. Nedir merfu, mansup, mecrur? Yani merfu dediğimiz aslında özne hali, öznel hal. Mansup dediğimiz nesnel hal. Mecrur dediğimizde bir nevi dolaylı nesne gibi düşünebiliriz. Yani bunlar ikisi nesnel hal, merfu öznel hal. Öznel halde yani merfu iken ikil olan bir kelime sonuna elif nun alıyordu ve ani şeklinde okunuyordu. Mansupken ikil olan kelime sonuna ye nun alıyordu ve eyni şeklinde okunuyordu. Ve mecrurken de aynı şekilde eyni şeklinde okunuyordu. Şimdi bu bilgi tekrarını yaptıktan sonra kelimelerimize bakalım. Hangisi değildir demiş. Bunu da dikkat edelim. Olumsuz sorularda hemen gördüğümüz ilk cevaba şak diye işaretleyiveririz soruyu dikkatli okumazsak. A şıkkı diyor ki kalemani, yani ani ile bitmiş. Ani sesiyle bitmiş. Kalem kelimesinin ikil hali bu. Kalemun, kalem demek. Kalemani iki kalem demek. Demek ki A şıkkı doğru. Bizim aradığımız cevap bu değil. B şıkkına bakalım. Raculeyni, eyni sesiyle bitmiş. Dikkat ederseniz. Raculeyni yani racul kelimesi nedir? Neydi racul? Adam demek. Racul kelimesi mansup veya mecrur halde gelmiş. Raculeyni yani adamı, adama, adamdan gibi ek alarak gelmiş. Bu da bir ikil kelime yani. Tesniye bir kelime. Dolayısıyla aradığımız cevap bu da değil. C şıkkına bakalım. İhvanun şeklinde gelmiş. Evet, elif ve nun var ama ani diye okunmuyor. Anun diye bitmiş. Bir gariplik var burada. Bunu bir soru işareti koyalım ve devam edelim. D şıkkına bakalım. Medresetani, ani sesiyle bitmiş. Dikkat ederseniz. Medresetun kelimesi okul demek, medrese biliyorsunuz. Medresetani iki okul demek. Dolayısıyla bu da doğru. Bizim aradığımız, yani bu da tesniye, aradığımız yanlış cevap bu değil. Hakibeteyni, eyni sesiyle bitmiş. Dikkat ederseniz hakibet eyni, yani bu da tesniye bir kelime. Aradığımız cevap bu da değil. Geriye bir tek C şıkkı kaldı.
C şıkkı arkadaşlar ihvanun, aslında ehun kelimesinin, ehun neydi? Erkek kardeş demek. Ehun. İhvan, eh kelimesinin çoğuludur. İhvanun bu ikil değildir. Çoğul bir kelimedir. Kuralsız bir çoğuldur. Sondaki elif ve nun bizi şaşırtmasın. Ani diye bitmiş olsaydı, yani ihvani diye bitmiş olsaydı o zaman çok büyük çelişkiye düşebilirdik ama burada özellikle soruyu hazırlayan hoca buraya un sesini koyarak bizi biraz uyandırmak istemiş. İhvanun şeklinde. Demek ki sorumuzun doğru cevabı C şıkkı.